What's up, man? I'm here to Stuttgart. Was geht ab, Leute?
Değil mi biraz?
Kaçak alkol.
Kaçak alkol mü? Da genelde uyuşturucu satıcıları olsun, hayat kadınları olsun genelde bu merdivenlerdeler.
Look what I buy here.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Stuttgart'ın gece yaşamına geldik. Bugün öyle evde dedim ki bir şehir merkezine ineyim dedim, bir gezeyim dolanayım, ne zamandır evden çıkmıyorum dedim. İşte ceketimdi, atkımdı, böyle birazcık giyindim ettim. Dedim bir kahve içmeye çıkayım dedim Stuttgart'ın şehir merkezine. Ondan sonra dedim ben dedim bunu niye vloga çevirmiyorum? Dedim bir de dedim vlog patlatayım dedim bunun üzerine. Evet arkadaşlar, şimdi Stuttgart'ın şehir merkezindeyim. Sizlere buraları göstereceğim. Şimdi yılbaşından önce son böyle 3 hafta, aralığın son 3 haftası veya Aralık aylarında yılbaşına yakın burada Weihnachts çadırları kuruluyor. İşte sıcak şaraplar olsun, şekerlemeler olsun, ışıklandırmalar, oyuncaklar falan fişman var. Şimdi bir de merak edenler işte buradaki bar ortamlarını, club ortamlarını falan merak ediyorlardır. Arkadaşlar ben aktif olarak buralara çok fazla gitmiyorum. Yani bazen ara ara gittiğim zamanlar oluyor ama ben genelde çok böyle bu tarz şeyler benim çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Ama yine de sizlere biraz böyle kapıdan, yandan, sağdan, soldan elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. İleriden şimdi gidelim, hemen bir tane kahve alalım arkadaşlar. Ondan sonra da başlayalım etrafı göstermeye. Videoda geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız, mesela diyorsanız ki Özgür abi veya Özgür kardeşim işte Alman kızlarına şu soruları sor, işte insanlara bu soruları sor, biz de fikir sahibi olalım diyorsanız sormamı istediğiniz soruları bu videonun yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. O halde hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yolumuza çıktık. Görmüş olduğunuz gibi burası şehir merkezi. Şehir merkezinde böyle burada hediyelik eşyalar var. Hediyelik eşyalar burada satışa sunulmuş. 7,5 euro, 3,5 euro diye burada hediyelik eşyalar satışa sunulmuş. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Evet, burada da bir bira ve sosis salam tarzı şeylerin yerleri var. Şöyle içeriye doğru girelim. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yürünmüyor bile arkadaşlar buradan. Buradan birazcık çıkalım. Buradan bir şey almayı düşünmüyorum şu an için.
Evet arkadaşlar, buraya gelmeden önce spordan çıktım. Spordan direkt buraya geldim. Yani ben çok fazla böyle sosisli, pizzaydı, o tarz şeyler çok fazla sevmiyorum. Ama bir kahve alacağım dediğim gibi. Burada da arkadaşlar bir Glühwein Rot var. Bu da sıcak şarap. Arkadaşlar bilmeyenler için Almanlarda özellikle yılbaşı aylarında sıcak şarap çok ünlü. İnsanlar aşırı derecede seviyorlar yılbaşında. Burada mesela bunların alkolsüz olanları da var, alkollü olanları da var. Ve bilmeyenler için de arkadaşlar özellikle Almanya'da özellikle Aralık ayında, Weihnachten aylarında arkadaşlar insanlar genelde özellikle büyük firmalar, kurumlar, hastaneler ve buna benzer yerler insanlara neredeyse çift maaş ödüyor arkadaşlar. Mesela yani siz bir hastanede çalışıyorsanız veya ne bileyim başka bir yerlerde çalışıyorsanız burada çift maaş alabiliyorsunuz. Tabii ki bunları her yer yapmıyor. Birazcık daha böyle kurumsal yerler yapıyor. Şöyle arkadaşlar bakın sizlere ortamı da göstereyim. Şöyle yılbaşı ağaçları. Mesela bir mağaza var. Mağazaya girelim şöyle bakın. Burada mesela şu çorap 20 euro denilmiş. Bunlar yüksek ihtimalle bayağı kalın çoraplara benziyor ama aşırı pahalı arkadaşlar. Yani bir çift çorap 20 euro burada. Böyle ama bayağı da bir kalabalık. Odundan hediyelik eşyalar var. Herhalde bu abim de keresteci, yüksek ihtimalle odunlardan dizmiş, buralara koymuş. Ama gördüğünüz gibi fiyatlar birazcık pahalı. Mesela bu 18,5 euroymuş. Şu küçücük 7,5 euroymuş arkadaşlar. Şu küçücük, bu ne, yarasa herhalde. Evet, şu küçücük yarasa bile arkadaşlar 7,5 euroymuş. Hristiyanların sembollüğü var. Üzerinde bir yıldız var. Burada da 236 euro. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Yani burada evet. Burada da yine Hristiyanlığın sembolleri olan melekler var. Bunlar da 64 euro, 108 euroymuş şunlar mesela. Bu kısımda da evet, bu kısımda da ayıcıklar, şunlar bunlar hediyelik eşya üzerine. Çünkü Almanya'da özellikle yılbaşı aylarında insanlar birbirlerine çok fazla hediyeler veriyorlar. O yüzden her yer burada genelde hediyelik eşya dükkanı.
Yani şu evin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tabii ki hep yılbaşı için yapılıyor buralarda. Yani ben görmedim daha önce. Böyle küçük evler falan görmedim. Genelde yılbaşında bunları yapıyorlar. Sonra yılbaşından sonra bunları topluyorlar. Özellikle arkadaşlar ben böyle yılbaşı zamanlarını beğeniyorum. Yani gerçekten çok güzel dekorasyonlar yapıyorlar. Çok güzel böyle şeyler yapıyorlar. Ve insanlar genelde firmalar, iş yerleri, biraz daha kurumsal yerler genelde 2 hafta burada tatil oluyor arkadaşlar. Yani insanlar dinleniyorlar yılbaşı tatillerinde. Şimdi biraz da arkadaşlar şimdi şehrin içine doğru girelim. Şöyle bir tane kahve aldım. Almanya'da özellikle Stuttgart bölgesi adına konuşacak olursam yani burada çok böyle aktif bir gece hayatı yok. Yani perşembe günleri başlıyor arkadaşlar. Cuma günü, cumartesi günleri tabii ki altın gün her yerde olduğu gibi. Böyle çok sabahlara kadar filan olmuyor genelde. Yani 2'de 3'te herkes işine gücüne evine gidiyor artık işte. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane club'ın önüne geldik. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi Tequila Club var. Hemen size bahsedeyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz club genelde biraz daha böyle gençlere hitap eden bir yer. Bar, hem bar hem club. Ama burada içeriye damsız alınmıyor arkadaşlar. Genelde böyle damla beraber giriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada özellikle club'larda ve barlarda Türkiye'den farklı şeyler var. Dediğim gibi evet çok gitmiyorum ama az çok içerisini, işleyişi az çok biliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki club'lar genelde damla içeriye alıyorlar. Yani sizin yanınızda bir kadın olması gerekiyor genelde. 3 erkek olabilirsiniz, 4 erkek olabilirsiniz. Ama yanınızda bir kadın varsa sıkıntı yok arkadaşlar. İçeriye girebiliyorsunuz. Türkiye'deki gibi siz diyelim ki içeriye girdiniz, o kızla konuştunuz veya başka bir kızla konuştunuz. Kimse arkadaşlar gelip sizi dışarıya çıkarmıyor. Bu şikayetleri de duyuyorum genelde. Abi bizi dışarı çıkardılar, şöyle oldu, böyle oldu. Burada öyle şeyler yok. Şimdi arkadaşlar ben genelde böyle club tarzı değil de böyle biraz daha bar tarzı yerler olursa daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani ben böyle çok fazla gürültü, çok fazla şey sevmiyorum genelde. Şu an saat 10 civarı arkadaşlar. İnsanlar işte 9.30 gibi, 10 gibi genelde böyle mekanların o taraflara doğru gidiyorlar. Yani şu an çok fazla bir aslında kalabalık ama insanlar genelde bu Weihnachts çadırlarından evlerine gidiyorlar. Birazdan benim genelde gidersem gittiğim bir bar var dediğim gibi. Orasının adı da Varanga diye bir bar arkadaşlar. Stuttgart'ın tam ortasında. Şimdi bir de hemen bir oraya gidelim. Bir oraya göstereyim sizlere. Şimdi oraya doğru yürüyelim. Arkadaşlar dediğim gibi burası Stuttgart merkezinin tam ortası, tam göbeği arkadaşlar. Yani Stuttgart denilince akla ilk gelen yer bu meydan arkadaşlar. Burası Schlossplatz meydanı. Evet, şimdi bu görmüş olduğunuz merdivenler arkadaşlar genellikle tehlikeli merdivenler. Yani burada genelde uyuşturucu satıcıları olsun, hayat kadınları olsun Genelde bu merdivenlerdeler. Yani burası çok güvenli bir yer değil aslında. Şöyle yürüyelim arkadaşlar yukarıya doğru. Şurada da alışveriş merkezi var. Pasaj var arkadaşlar burada da. Burası König Pasajı diye geçiyor arkadaşlar. Kral Pasajı diye geçiyor. Burada bir pasaj var. Şimdi geldik. Birazcık burada ses var. Burası genelde benim gelirsem takıldığım bar. Hemen size şöyle manzarasını da göstereyim buranın. Burası tam ortası, Stuttgart şehrinin tam orta yeri. Evet arkadaşlar, şimdi bu bar biraz daha böyle diğer barlardan farklı bir bar. Varanga diye geçiyor burası. Bu barda benim gözlemlediğim biraz daha elit insanların gittiği bir bar. Ama böyle şu ana kadar Feuerzeug, ich rauche nicht bro.
Feuerzeug. Okay, bro. What's up, man? I'm here to Stuttgart. Was geht ab, Leute? You are Turkish man?
Ja.
Hey, türkischer Mann, Bruder.
Hi.
Was geht?
Könnt ihr für mich ein Club oder Bar empfehlen?
Osho. Osho? Ich weiß nicht, wie man es ausspricht. Hier. Oh ja.
Baraka.
Ich war schon da, aber für YouTube.
Für was ist das? Für wen? Für YouTube. <laughs> Wie heißt du?
Sollen wir dich abonnieren in YouTube? Wie heißt du in YouTube?
Ja, ja gerne. Özgür Çakır.
Okay.
Alles klar, machen wir.
<laughs> Wir abonnieren dich.
Du bist alleine unterwegs.
Ich bin auch YouTube.
Bye!
Ciao. Danke.
Ciao.
Evet arkadaşlar, kızlar da benim gittiğim barı bana tavsiye ettiler. Dedim ki yani orası zaten ben oraya gittim dedim. Orası da arkadaşlar yine aynı benim gittiğim bar gibi. Yani aynı standartlarda, aynı kalitede bence. Burada arkadaşlar gece hayatı dediğim gibi böyle. Hi. Kurze Frage. Könnt ihr für mich ein Club oder Bar empfehlen?
Neresini söyleyelim?
Fark etmez.
Fark etmez. Yani ne tarz bir şey istiyorsunuz?
Evet, bir Türk çıktı. <laughs> YouTube için video yapıyorum da.
Tamam.
Arkadaşım kaçtı hemen.
O kaçtı kaçtı.
Utangaç mı biraz?
Neyse yani nasıl bir tarz bir şey istediğinize bağlı.
Hiç fark etmez. Ben insanlara soruyorum genelde.
İnsanlara soruyorsunuz aslında <laughs> ne çekmiyor.
Tamam, çekmiyorum.
Varanga güzel bir yer. Veyahut da Sans mıydı? Sans da güzel bir yer.
Hı hı. Siz hangisini tercih ediyorsunuz genelde?
<laughs> Sans.
Niye çok mu fark var arada?
İçkisi çöp.
İçkisi mi çok? Konuşabilirsin, sıkıntı yok. Yüzünü göstermiyorum.
İçkisi hiç güzel değil.
Adın ne bu arada?
Duygu.
Duygu. Bak Duygu ne güzel konuşuyor.
İçkisi güzel değil buranın.
Niye buranın kötü mü? Tuzlu mu biraz?
Kaçak alkol.
Kaçak alkol mü?
Alakası yok.
Cidden mi?
Hayır, orada da <laughs> Aynen öyle.
Kesin bir Türk vardır eğer kaçak alkol oradaysa.
Yok, burada öyle bir konu olmadığı için söylüyorum.
Kesin bir Türk vardır bence.
Şaka yaptım tabii ki.
Ama vardır illa ki.
Yoktur.
Bence vardır.
Burada yoktur kaçak alkol ya.
Bir Türk varsa bence vardır.
Bence bunu bir araştırabiliriz de öyle bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl araştırabiliriz?
Bilmem. Hayır.
Bize bunun içinde bir tavsiye ve öneri verir misin?
<laughs> O kadar tavsiye öneri yok bende.
Yok.
<laughs> Burada bitmiş oluyor aynen.
Hı hı.
Arkadaşın hadi gidelim hadi gidelim yapıyor. Neyse.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Size de. Hadi bay bay. Evet, burada da bir Türk çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Varanga'ya geldim. Gelirsem genelde bu mekana geliyorum. İçeride DJ var. Şöyle elimde de bir tane limonlu gazoz var. Öyle bugün alkol içmeyeceğim arkadaşlar. Yani spora bu aralar birazcık ağırlık verdim. Şimdi ben de yavaştan artık videonun sonuna doğru geldiğimi düşünüyorum. Videoyu da kapatmadan önce kanala abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Altına yorumlarınızı da yaparsanız çok mutlu olurum. O halde hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın, özgür kalın arkadaşlar. Bir sonraki sefer görüşürüz.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's.